Evet sevgili kıymetli takipçilerim, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir fırında kanat yapacağım. Ama gerçekten mükemmel bir lezzet, yapmanızı tavsiye ederim. Öncelikle yarım kilo kanadımızı tabağımıza alalım. Baharatlarımın hepsinden birer çay kaşığı tuz, karabiber, toz biber, kırmızı biber ekleyelim. Bir çorba kaşığı yoğurt, bir çorba kaşığı kırmızı biber salçası, iki diş sarımsak, üç yemek kaşığı zeytinyağımızı ekleyelim. İyice karıştıralım. Evet, iyice karıştırdık sevgili takipçilerim. üç tane patatesimiz var. Soydum patateslerimizi bu şekilde dilimleyelim. Evet, dilimlediğimiz patateslerimizi de karışımımızın içine boşaltalım şu şekilde. Evet, iyice karıştırdık. Şimdi kenara alalım. Bir tane kabağımız, bir tane havucumuz doğrayalım. Kabağımızı da aynı şekil karışımımızın içine boşaltalım. İsteğe göre tuzunu daha fazla ekleyebilirsiniz. Evet, tepsimizi bir yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı ekleyelim. Şimdi malzemelerimizi tepsimize dizelim. Evet, şöyle üzerine karışımımızın suyunu gezdirelim. yüz seksen derece fırında sevgili takipçilerim üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet, fırın kanadımız pişti. Harika bir yemek oldu. Afiyet olsun sevgili takipçilerim. Bir dahaki yemek tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.